Terlik çıkmıyor değil mi?
Yok yok yok, çıkmıyor.
Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda çok önemli bir konumuz var abi. Fatih var. Fatih Y K S iki bin yirmi dört Türkiye Sözel Birincisi. Aynı zamanda eşit ağırlık iki yüz yirmi üç abi.
iki yüz yirmi üç.
Benim de sıralamam şuraya falan koyacağım abi. Utanırız biraz yanında.
Estağfurullah.
Abi Fatih'e dedim ki bir video çekelim mi dedim. Fatih dedi ki tabii hemen çekelim dedi. Böyle de mütevazi bir adam abi. İlk tanıştığımda da öyleydi. Müthiş bir adam. Siz sorular sordunuz abi. Ben de o soruları bizzat Fatih'e ileteceğim şimdi. Ya şimdi arkadaşlar ben burada soruları soruyorum. Hepsini sizler sordunuz. Birkaç tane de ben ekledim. Ee, beni Instagram'dan takip edin <laughs> abi. Oraya storylerde hem gündemi hem de işte efendime Fatih gibi zeki insanları veya işte istediğiniz insanları belki konuk edebiliriz. Orada sorularınızı sormak için ben anketler veya o soru panelini açıyorum abi. Oraya sorularınızı sormak için veya bana D M'den de bir şey sormak için yazabilirsiniz. Ya da bir tavsiyede bulunabilirsiniz. O yüzden Instagram'ımı da takip edin. Vallahi ne kadar.
Çok sert girmeyelim abi ya.
Abi yok. Çok çok yumuşak <laughs> sorular abi. Devrimci Çocuk seksen yedi demiş ki son hafta veya son iki hafta önerileri verebilir mi? Özellikle netleri belli bir seviyede olan biri için çalışmayı bırakmış mıydı son günler?
Çalışmayı sanırım son gün harici bırakmadım.
Hep devam ettim.
Hep devam ettim. Öneri olarak da şunu söyleyebilirim. E, çıkmış soruları analiz etsin. Hani son beş seneyle sınırlı kalmasın. Son on sene, on beş, yirmi gidebildiği yere kadar çıkmış soruları analiz etsin. Deneme analizlerini güzel yapsın. Ve konu çalışmayın diyorlar son yirmi günde ama eğer bir konuda eksiğiniz varsa çalışabilirsiniz. Bence bu çok yanlış bir düşünce.
Değil mi hocam? Ben çalışıyordum ya konu çalış.
Aynen. Ben de çalıştım son birkaç gün konu.
Ya ben Y K S konusunda hiç uzman değilim de sonuçta biz de bir Y K S'ye girdik ama dediğine katılıyorum ya.
Tabii.
Ko-, son, son hafta da çok, mesela atıyorum bilmiyorsun konuyu, bakarsın gibi.
Ya aynen. Ya son gün de konu çalışılabilir ya. Mesela benim tüm derslerim genel olarak iyiydi ama fizik dersiyle biraz problemim vardı. Son bir hafta mesela ben birkaç gün fizik konu çalıştım mesela.
Çok mantıklı. Doğru.
Evet, yani bu kesinlikle yanlış bir şey değil. Ya böyle bazı hocalar falan öğretmenler de söylüyor. Sakın konu çalışmayın, test çözün falan filan. Ama eksiğiniz varsa çalışın yani, bunda bir problem yok.
Doğru hocam. Hocalar lagaluga yapar. İkinci soru abi. Temel kavramlar bir. Abi temel kavramlar bire selam. Biraz da aktif benim kanalda. Seni öpüyorum abi.
Fanın galiba abi.
Zannetmiyorum ama aktif yani. Benim en çok merak ettiğim Y K S birincilerinin arkadaşları. Onlar da mı derece öğrencileri demiş. Bir tane daha soru sormuş. Onu da diğer şeyde sorayım.
Boğaziçi'ndekiler tabii ki ama ondan önce liseye döndüğümüz zaman ben özel liseden mezun oldum. Hani arkadaşlarım çok da derece öğrencisi değildi yani, öyle söyleyeyim.
Normal insan da abi.
Normal insan çok daha alt sıralamalarda bir milyonda bile arkadaşım var benim. bir milyonuncu olan arkadaşım.
Abi benim de var bir milyoncu arkadaşım. Arkada gülüyor işte bir milyonuncu.
<laughs>
Ha bir de sınava çalıştıkları yıllarda yapmak istediği ama yapamadığı üç şey ne?
İstanbul'a gelip derbi izlemek istiyordum ama işte sınav falan yoğunlukta onu yapamamıştım. Bir. Bir de sınav döneminde özellikle on ikinci sınıfta böyle edebiyata çok merak sarmıştım. Çok kitap okumak istiyordum ama okuyamıyordum yani o kadar. İki de bu. Üçüncü olarak bir şey şu an aklıma gelmedi ya.
Üçüncü de bir başka videonun konusu. Osman Macit G üç L. Bu çocuğu tanımıyorum. Sonuca tepkisinin nasıl olduğunu merak ediyoruz.
Ona da ben selam söyleyeyim abi.
Videoya ona da selam. Türkiye birincisinden geldi abi. Sonuca tepkisi nasıl olduğunu merak ediyoruz. Videoyu heyecanla bekliyoruz.
Ben girmeden televizyondan öğrendim ilk olarak ya.
Nasıl?
Yani aslında teyzemden öğrendim. Sonra da televizyonda gördüm. En son ben girdim.
Televizyonda kendini mi gördün?
Kendimi, adımı gördüm yani.
Oha oğlum ne havalıdır lan.
Aynen. Çok güzel bir his bence de, evet. Teyzemden duydum işte, annemi aramış. Annem beni aradı işte birinci olmuşsun falan filan. Ben dedim dalga geçme yani, şakanın sırası değil. Bir girdim siteye, gerçekten bir. Çok güzel bir andı ya gerçekten.
Abi güzel bir soru, ben de bunu merak ediyorum.
Evet abi.
Ee, Lockjohn demiş ki bu zamanlar kaç net yapıyordu ve M S Ü sonucu neydi? Ben ikincisini daha çok merak ediyorum.
Abi kaç net yapıyordum? Ee, sınava yakın yapıyordum ya. Ama A Y T'de sınavdan daha iyi yapıyordum. Sınavda daha düşük yaptım. M S Ü sonucumda sanırım altı bin mi beş bin mi öyle bir şey. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. İlk bin bekliyordum. beş altı soru bir kaydırma mı oldu artık, yanlış şey mi oldu? Öyle bir orada bir hayal kırıklığı yaşadım yani M S Ü sonucunda.
Bu arada Fatih de izin verirse şuraya bir yere sonuçlarını da koyabiliriz abi. Ya da netlerini vesairesini yazarız abi.
Aynen abi, olur.
Biri demiş ki abi
Şey demiş, birisi şey demiş, birisi şey demiş, birisi şey demiş, birisi şey demiş, birisi.
L'Hopital yapmalı mıyız?
Abi yapmayın, tutuklanabilirsiniz
And what is your occupation?
Occupation.
What exactly do you do for a living, Mister Little?
I rip and run.
You
I robs drug dealers.
Mad liberator, death operator.
derim.
Yapmayın abi L'Hopital.
Evet, sakın.
Abi Hazan çok kötü bir soru sormuş, onu sana sormayacağım tabii ki de. Nehir Tuna demiş ki bu arada Nehir, Nehir'e çok selam. Abi Nehir kim biliyor musunuz? Nehir benim ilk abonelerimden abi. Hani şey vardır ya abi bu herif çok az aboneydi biz takip ediyorduk.
Evet.
O abi Nehir, Nehir'e çok selam. on ikinci sınıfa kaç netle başladı?
T T'de yüz on yediye üç yaptım sanırım. Yani yüz on altı yirmi beş. Ee, on ikinci sınıfın başında yüz beş yüz on arası falan yapıyordum zaten.
Maşallah.
Aşırı da artmadı ama zaten artacak pek yer kalmamıştı.
Ama zaten artacak pek yer kalmamıştı.
Bunu sana demiştim. Külüme kül ekledin, Yanacak yer yok.
Genelde zaten on ikinci sınıfta da yaptığım netler hep aynıydı yani T Y T anlamında. Çok da bir şey değişmedi.
Abi çok iyi. Efe Kaan Keremoğlu beş bin dokuz yüz doksan dokuz demiş ki sorumda ne kadar burs aldığı.
<laughs> Abi bunlar bilmiyorum ya pek.
Abi bunları açıklayabilir miyiz bilmiyorum ama tahmini bir şeyler söyler misin?
Ya aslında şeyde yazıyor ya.
Yani
Boğaziçi'nin sitesine girsinler, ne kadar aldığımız yazıyor. İlk yüz bursu da zaten belli. Onu toplayarak bulsunlar sonucu yani.
şimdi ben şunu sormak istiyorum abi. Y K S birincisini sözel, sayısal, eşit ağırlık hepsi bu arada aynı kefede oluyor bildiğim kadarıyla.
Evet doğru.
Şöyle ne bekliyor yani? Y K S birincisini neler bekliyor abi?
Şöyle ilk açıklandığı gün gazeteci bombardımanı bekliyor. Öyle söyleyeyim.
Harbi mi?
İlk gün beni on on beş kadar gazeteci ardı ardına aradı işte, çeşitli gazetelerden. Sonra yerel basından röportaj istekleri falan geliyor. Sonra işte yayınlardan sponsorluk, reklam teklif edenler falan oluyor. Onlar bekliyor. Sonra okullarıyla işte okullarına gidiyorlar, orada tebrikler falan filan. Orada bir süreç bekliyor. E sonra üniversitelerle görüşüyorlar ve üniversite araştırıyorlar. Öyle bir süreç bekliyor yani. Zor bir süreç <laughs> aslında, o kadar ko- kolay değil. Evet.
Anladım abi. Anonim E altı E demiş ki sayısal mı? Hayır.
Aynen değil.
Sözel birincisi ama eşit ağırlıkta da iki yüz kaçtı abi bilmiyorum.
yirmi üç abi.
iki yüz yirmi üçüncüsü
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün Samandıra'da mıydık dayı?
Sultanbeyli.
Ha, Sultanbeyli. Ee, neydi adın acaba?
Ahmet.
Ee, ne fitti burası? Power e, Power Lift.
Powerlift.
abi. Elif S. Türk bayağı bir soru sormuş. Ee, şöyle
Çok zor sorular sormuş herhalde.
abi ben şunu merak ediyorum. Aralarından birini seçmem lazım. Kusura bakma abi. doksan beş O B P ne kadar geri atar? Sen kaç O B P'ydin?
Benim doksan sekiz nokta dokuzdu sanırım. doksan dokuza yakındı. doksan beş O B P ne kadar geri atar? Yani çok eksik bir soru olmuş.
Evet. Bence de.
Hani hangi sıralamada olduğuna, hangi alanda olduğuna göre değişir. Hani ilk bindeysen geri atar ama otuz kırk bindeysen ileri bile atabilir. Hani sıralamana ve şeyine bağlı.
Bir de, de, bir de demiş ki ya iyi netler yapıyor.
Alanına bağlı.
Netlerini yazmış buraya. Bayağı iyi netler yapıyor.
Evet.
Nasıl fullerim her şeyi demiş. Abi fullenir mi peki?
Çalışarak abi. Fullenir mi? Bu sene sanırım iki alanda fulleyen kimse yok hiçbir alanda. Ha, imkansız değil bu arada ama zor tabii ki tarafı da fullemek.
Değil mi? Zor bence de abi.
Bence bayağı zor.
Abi Monatih demiş ki uyurkenki pozisyonu nasıl?
<laughs> Abi seninkiler evet.
Abi benim kitle biraz böyle ya.
Yok, bayılmış gibi uyuyorum ya böyle. Garip ben aynen aynen.
Düz sırt üstü mü? Abi ben, ben nasıl uyuyorum Samet?
Horlayarak.
Abi bunu, bunu burada söyle.
Aslında bizim odadaki
<laughs>
Abi gece yatağa salladım, horlaman durdu.
Harbi.
<laughs>
Abi bir şey söyleyeyim mi? Aynısını ben de sana yapıyorum. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Sağdan sola dönüyorum ya, zaten yatak sallanıyor. <laughs> Sen de duruyorsun abi.
Aslında bizim odadakiler daha iyi açıklardı nasıl oluyor.
Abi bir sonraki videoda odadakilerle.
Aynen.
Talha'yı ne kadar seviyor demiş Talha Arslan.
Abi Talha burada.
Talha burada.
Buralarda bir yerde yani.
Abi öpüyoruz Talha'yı da. Bizim hanımın sorusu. Çok, ben de bir soru merak ettim. Lise öncesi akademik hayatın nasıldı?
Ee,
Yani ortaokulda, ilkokulda da mı böyleydin?
Aynen. Sanırım ilkokul birden beri sınıfta ilk bir iki veya okulda bir iki falandım. Yani çalışkan bir öğrenciydim her zaman. Ya bir süreç aslında bu Y K S'de hani bir gelenek, öğrencinin bir background'ı oluyor ki devam ettiriyor. Yani genelde böyle zaten. Mesela L G S'de bir şey yapan Y K S'de de yapmaya meyilli oluyor genelde, iyi şeyler yapmaya.
Değil mi? Doğru.
Benim de o başarılı bir hayatım vardı genel anlamda. Hafif düşüşler olsa da çıkışlar olsa da. Yani onun meyvesini aldım diyeyim. Zaten tüm eğitim hayatınız aslında Türkiye'de aslında ne yazık ki Y K S'de başarı elde etmeye odaklı. on on bir senenizi sırf Y K S'ye hazırlanmak için geçiriyormuşsunuz gibi bir şey aslında.
Değil mi? Doğru, katılıyorum.
Aynen.
Abi e, peki bundan sonraki planların ne abi? Yani nereye gidecek?
Ya şöyle söyleyeyim.
E, neler istiyorsun?
E, Bölüm ekonomi bu arada, Boğaziçi Ekonomi. Yurt dışında yüksek lisans yapmak istiyorum. Bu şu an birinci hedefim. Sonra da hani yurt dışında bir pozisyonda mı olur, Türkiye'de bir pozisyonda mı olur bilmiyorum ama özel şirketlerde ekonomik danışmanlık olur veya yönetici pozisyonlarında olur çalışmayı düşünüyorum. Ha tabii e, bilmiyorum hayat ne gösterir. Belki akademide kalmak da bir seçenek olabilir veya bazı bürokratik pozisyonlar da olabilir. Hani o anlamda net bir karar verdiğim söylenemez ama şu an istediğim ve odaklandığım tek şey Boğaziçi'ni bitirdikten sonra İngiltere'de veya Amerika'da yüksek lisans yapabilmek.
Amerika'dayım. New York'tayım. İyi bir yerde yüksek.
Aynen.
Abi çok güzel. Sizin var mı sorularınız?
Abi neden Boğaziçi?
Abi güzel soru. Neden Boğaziçi?
Ya şöyle, ben çalışırken Boğaziçi istiyordum. Ya Boğaziçi ya da Galatasaray vardı aklımda. Hani
Abi hangisi daha çok para verirse ya. <laughs> Dürüst, dürüst olalım.
<laughs> burslara baktım hangisi en çok veriyordu ona geldim.
Burası. <laughs>
Ya şöyle aslında benim Boğaziçi kafamda hep vardı. Hayalimdi zaten. Hani diğer üniversiteler falan da vardı seçenek olarak ama hani o kadar düşünmedim. Ha, tabii karar verirken illaki okulun size sunduğu imkanları da düşünüyorsunuz sonuçta, hani bir derece elde etmişsiniz.
Kesinlikle.
Okulla konuşuyorsunuz işte. Okul size şu bursu veriyor, şu imkanı sağlıyor falan filan. Bunlar tabii ki çok önemli faktörler. Ama ben hani Boğaziçi hayal ettiğim, istediğim bir ortamdı. Ee, o anlamda tercih ettim yani, istediğim için.
Anladım abi. Senin var mı abi sorun?
Abi memnun musun Boğaziçi'nden?
Abi memnunum ya. Özellikle Kandilli yurdundan çok memnunum abi.
Abi doğru. Kan Abi ben bayılıyorum.
İnanılmaz bir ortam yok mu abi burada?
Zaten bizim Kandilli Yurt Vlog. Abi şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Şu an olduğumuz ortamı çekmiştim abi. Bu arada Kandilli'de şimdi şöyle. O yurt vlogu izleyenler belki bilir. Bizim odalarımız ayrı ayrı mesela. Hepimiz iki kişilik odalarda on kişilik, sekiz kişilik falan dairelerde kalıyoruz. Ama odalar iki kişilik oluyor. Bir tek Fatih'in odası tek kişilik. Çünkü herif birinci yani.
Bir de sayısal birincisi var.
Ha, sayısal birincisi yurt. Ben tan- tanımıyorum sayısal birincisi.
Yurt bizim yurtta bizim yurt.
Belki onu da konuk alabiliriz. Tanışırsak vesaire. Bir de onun. Birinci olursanız abi sizi tek kişilik oda bekliyor. Peki bir şey soracağım. E, karşıya gidince de mi öyle?
Öyle diyebiliyorum. Yani sonradan bir şey değişmez.
Tek kişilik odalar abi sizi bekliyor olabilir.
Evet.
Birinci olun. Yani mesela ne bileyim, ikinciyi ne bekleyecek acaba? <laughs> İkinciyi ne?
<laughs> İkinci, ikinciye maalesef tek kişilik oda yok ama yine güzel şeyler var.
Yine güzel şeyler var abi. Zaten benim bildiğim ilk bine güzel şeyler var.
Aynen.
İlk yüze çok daha güzel şeyler var. İlk ona da müthiş şeyler var.
Aynen şeyler.
Birinci zaten efsane abi.
Aynen öyle.
Abi sorular vesaire bittiyse abi çok teşekkür ederim bu arada geldiğin için.
Ben teşekkür ettim.
Gerçekten vakit ayırdın. Maçın da başlamasına on dakika var abi.
Abi maça kaçalım.
Fatih, Fatih de maça kadar benimle sözleşti.
<laughs>
E, siz de izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Dediğim gibi Instagram'a yazın abi ne istiyorsunuz veya tavsiyeniz veya öneriniz, eleştiriniz ne varsa abi. Instagram'dan takip edin. Story'lerde zaten dediğim gibi gündemi de paylaşıyorum. Abone, like. He, like'da yine bir challenge koyalım abi. Like'da da bu videoya bin, bin like gelirse
Sayısal birincisi geliyor.
Sayısal birincisi.
sayısal birincisi.
<laughs>
Tabii kabul ederse ki belki ikna edebiliriz. Sayısal birincisini istiyorsanız bin like abi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.